Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Tüm kadınlara armağan edilen, kadınların tarih boyunca elde ettikleri hakları kutlayan ve toplumsal eşitliğe vurgu yapılan bu önemli gün neden sekiz Mart'ta kutlanılıyor? sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, geçmişin yalnız bir değil, birçok çeşitli olaylarına dayanarak özel bir anlam kazanmıştır. Bugünün ilk sinyalleri ise bin sekiz yüz elli yedi yılında verilmiştir. New York'ta bir dokuma fabrikasında daha iyi çalışma koşullarına sahip olma amacıyla başlayan ve çoğunluğu kadınlardan oluşan grevde polisin müdahalesiyle işçiler fabrikaya kilitlenmiş ve hemen ardından sebebi belirlenemeyen bir yangının çıkmasıyla yüz yirmi dokuz kişi acı bir şekilde hayatını kaybetmiştir. Bir diğer önemli olaysa bin dokuz yüz sekizde gerçekleşen büyük yürüyüştür. New York'ta çoğunluğu kadınlardan oluşan on beş bin kişilik yürüyüşte çalışma saatleri, daha iyi bir ücret ve oy kullanma hakları talepleriyle gerçekleşmiştir. Bugünün tohumlarını atıp filizlenmesine sebep olan son olaysa bin dokuz yüz on yedide Rusya'da başlayan devrimci harekettir. Kadınların ekonomik zorluklar, gıda kıtlığı ve savaşa karşı bir tepki olarak tarihi bir yürüyüşte birleşmelerini içerir. Yaşanılan tüm bu olaylar sekiz Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak anılmasını sağlamıştır. Son olarak Atatürk'ün de dediği gibi kadınları geride bırakan toplumlar geride kalmaya mahkumdur. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.